Fenerbahçe'ye yıldız oyuncudan sevindirici haber. Fenerbahçe'de ayrılık. Fenerbahçe'de transferde tarihi karar. Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in 29. haftasında Ankaragücü ile oynayacağı maçın hazırlıklarına başladı. Sakatlığını atlatan Jayden Oosterwolde, takımla birlikte çalıştı. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde Can Bartu tesislerinde yapılan antrenman, koşu, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle başladı. Ardından iki gruba ayrılan oyuncular, 5'e 2 top kapma ve pas çalışması yaptı. İdman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Sakat oyuncularda son durum. Sarı lacivertli ekipte Michy Batshuayi ile Joshua King'in tedavilerinde sona yaklaşıldı. Ki oyuncunun bireysel çalışmaları ve tedavi programları devam ediyor. Fenerbahçe'de uzun süredir sakatlığından dolayı takımdan ayrı olan Luan Peres'in de bireysel çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertli ekip, hazırlıklarını yarın yapacağı çalışma ile sürdürecek. Fenerbahçe'de flaş ayrılık. Sarı lacivertlilerin geçen sezon akademiye transfer ettiği 16 yaşındaki yetenek, doğduğu ülke olan İsveç'e döndü. İsak Vural, Hammarby ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. İsveç ekiplerinden Hammarby, Fenerbahçe'nin genç yeteneği İsak Vural ile 3 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. İsak Vural, Hammarby'de daha uzun süre kalacağımı bilmek çok güzel bir duygu. Burada kendimi daha da geliştirmek için her türlü fırsata sahibim. Mümkün olduğunda çok oynamayı ve takıma yardımcı olmayı umuyorum, diye konuştu. İsveç ekibinin sportif direktörü Jesper Jansson ise, bir süre devam eden görüşmelerin ardından, Fenerbahçe ile hem İsak'la hem de iki kulübe çok daha uygun bir anlaşmaya varmayı başardık. Transfer 18 yaş altı bir oyuncuyu ilgilendirdiği için konu FIFA'ya kadar gitti ama İsak artık oynamaya hazır. Hammarby'deki yolculuğu gerçek anlamda başlayabilir, sözlerini kullandı. Fenerbahçe'de transferde tarihi karar. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk iddiasını sürdüren Fenerbahçe'de flaş gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertliler, sezonun sona ermesiyle birlikte 14 futbolcusuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Spor Toto Süper Lig'in 28. haftasındaki kritik Fatih Karagümrük deplasmanından 3 puanla ayrılarak şampiyonluk iddiasını sürdüren Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı lacivertliler, 2023-2024 sezonu için çalışmalarına hız verdi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Jorge Jesus'un geleceği belirsizliğini koruyan Fenerbahçe'de yönetim, kadro planlaması için kolları sıvadı.
Hareketli bir yaz transfer dönemi geçirmesi beklenen Sarı Lacivertlilerde yapılacak takviyeler kadar takımdan gönderilecek isimler de merak ediliyor. Fenerbahçe, sezonun sona ermesiyle birlikte yeterli performansı veremediği oyuncularıyla vedalaşacak. Sarı lacivertliler ayrıca kiralık futbolcularla birlikte başka takımlara kiralanan ve sezon sonunda takıma dönecek olan isimlerle de yollarını ayıracak. Fenerbahçe, yurt dışından talipleri olan futbolcuları için de gelen teklifleri değerlendirecek. Kanarya, sözleşmeleri sezon sonunda bitecek olan Enner Valencia ve Miha Zajc'ı ise takımda tutmayı planlıyor. İşte 2023-2024 sezonu öncesi Fenerbahçe'den ayrılması beklenen isimler. İrfan Can Eğribayat. Sözleşmesindeki opsiyon kullanılmayacak. Gustavo Henrique, Ezgjan Alioski, Bright Osayi Samuel. Teklif gelirse satılacak. Nazım Sangare, Diego Rossi. Teklif gelirse satılacak. Joao Pedro. Teklif gelirse satılacak ya da kiralanacak. Serdar Dursun. Mergim Berisha. Kiralık olarak Augsburg'da forma giyiyor. Bruma. Kiralık olarak Braga'da forma giyiyor. Samatta. Kiralık olarak Genk'te forma giyiyor. Burak Kapacak. Kiralık olarak Fatih Karagümrük'te forma giyiyor. Thiago Çukur. Kiralık olarak FCV Anderlecht'te forma giyiyor. Çağatay Kurukalıp. Kiralık olarak Iğdır FK'da forma giyiyor.